Merhaba dostlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere çok önemli bir airdrop'tan bahsedeceğim. Öncelikle videonun açıklamalar kısmında vereceğim linkten sizler de dilerseniz bu airdrop'a dahil olabilirsiniz. Airdrop'umuzun adı arkadaşlar Khephren Airdrop'u. Biraz ismini telaffuz edemedim, kusura bakmayın. Bizlerin yapması gereken şeyler arkadaşlar, buradan direkt Twitter üzerinden bağlanmanız olacaktır. Peki şunu söylemem lazım. Twitter üzerinden arkadaşlar yaklaşık 100 tane sizi takip eden kişinin olması lazım. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Eğer şayet sizi 100 tane takip eden arkadaşınız yoksa videonun açıklama kısmında Telegram kanalım var arkadaşlar. Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Oradaki arkadaşlarımızla beraber takipleşebilirsiniz. Buradan arkadaşlar Continue with Twitter bölümüne tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra Twitter üzerinden arkadaşlar onayınızı veriyorsunuz ve hani kabul ediyorsunuz ve devam ediyoruz. Twitter üzerinden onayımızı verdik dostlar. Burada Twitter sayfalarında arkadaşlar beğenmenizi istiyor buradaki sayfayı. Buraya tıklıyorsunuz. Twitter sayfalarını beğeniyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Burası arkadaşlar tik, yani onaylanmış tik olarak karşınıza çıkıyor. Ve sonrasında arkadaşlar burada retweet görevi var. Buradaki retweet görevinize 5 tane arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Etiketledikten sonra buradaki tiklerin arkadaşlar yanında olmasına özen gösterin. Burada sizlerden dostlar Telegram kanallarına katılmanızı istiyor. Buradaki yerden Telegram kanallarına katılıyorsunuz. Ve burada Discord kanalları var. Discord kanallarına katılımını sağlıyorsunuz. Ve aynı zamanda Facebook üzerinden arkadaşlar sayfalarını beğeniyorsunuz. Ve YouTube sayfalarını beğeniyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra hemen şöyle dostlar aşağı doğru iniyoruz. Burada Twitter kullanıcı adınızı istiyor. Burada dostlar Telegram kullanıcı adınızı istiyor. Burada Discord kullanıcı adınızı istiyor. Burada Facebook URL adresinizi istiyor arkadaşlar. Hani kullanıcı adını yazmıyorsunuz. URL adresinizi yazıyorsunuz. Yani yukarıdaki adresi. Bunu da yaptıktan sonra şayet sizin bir adet YouTube sayfanız varsa arkadaşlar YouTube sayfanızın kullanıcı adını buraya yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra buraya Binance Smart Chain BEP20 cüzdan adresinizi dostlar buraya yazıyorsunuz ve devam edelim. Bu görevleri yaptıktan sonra arkadaşlar bizler burada 450 tane KPRN token kazanıyoruz. Buradaki tokenler arkadaşlar ileriki zamanlarda herhangi bir borsada listelenecek ve burada bizim elimize ulaşan tokenleri satış işlemlerini gerçekleştirebileceğiz. Ve aynı zamanda buradaki referans linkinizden eşinizi, dostunuzu, arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Her davet ettiğiniz arkadaş başına dostlar 50 tane KPRN token kazanacaksınız. Bu konu hakkında bilginiz olsun.
Airdrop Reward bölümünde de görmüş olduğunuz gibi 450 tane KPRN token var. Şunu tekrar yinelemek istiyorum. Twitter üzerinden toplamda sizin 100 tane takipçiniz olması lazım. Eğer şayet Twitter üzerinden sizlerin arkadaşlar takipçileriniz yoksa Telegram kanalımız var. Telegram kanalımıza geliyorsunuz dostlar ve oradan beraber hani takipleşme yapıyoruz ve bu sürede sizler 100 tane takipçi sayısına ulaşabiliyorsunuz. Telegram kanalımızın linkini dostlar videonun açıklamalar kısmında vereceğim. Aynı zamanda dostlar hemen şöyle size şöyle söylemem gerekirse bizler burada çeşitli airdroplar paylaşıyoruz. Buradaki Gleam airdroplarına katılıyoruz ve katılınca da arkadaşlar 10 dolar veya 100 dolar veya 200 dolar gibisinden bizlere ödüller çıkıyor. Hani burada ben kazanamasam veya buradaki arkadaşlarım kazansa bile bu bizlere yetiyor. Şu an YouTube üzerinde eğer gelmek isteyen arkadaşlarımız var ise dediğim gibi videonun açıklama kısmında vereceğim Telegram linkimize gelebilirler. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa arkadaşlar tabii ki bizler bunu sizlere Telegram kanalı üzerinden yardım etmeye çalışacağım. Şunu da söylemem lazım ki arkadaşlar, elimden geldiği kadarıyla YouTube'a ağırlık vermeye çalışıyorum. Ama sadece önemli airdropları YouTube üzerinden paylaşıyorum ve diğer arkadaşlar airdropları Telegram kanalım üzerinden paylaşıyorum. Ve burada 172 tane arkadaşım var. Sıkıntı yok. Yavaş yavaş çoğalacağız inşallah. Yavaş yavaş bir aile olacağız. Bizler buraya arkadaşlar yani buradaki airdroplara katılacağız. Ve dediğim gibi hem sizlere kazanmanızı sağlayacağız. Hem de sizler de buradan ufak tefek bir miktarlar kazanmaya çalışacağız. Evet dostlar, bugünlük de videom bu kadar. Tekrar başka airdrop videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.